Nişanlısı varmış. Sofi. Her bir şey söyledi de bunu söylemedi. Yok dünya güneşin etrafına döneymiş. Yok bir sayısıymış. Yok beni seveymiş.
Yalancı, ahlaksız. Biz burada meraktan öleyiz, o gidey Bulgar kızlarla buluşuyor. Beni sevdiğine nasıl inandım? Gözümün içine baka baka söyledi, onun için inandım. Ama ya başka bir mesele ise? Ya ben yanlış anlamış ise? Ya o kızla bir yakınlığı yok ise Mustafa'nın?
Allah'ım babam beni verdi Hasan'ıma, anam ayak diretir. Ya vazgeçerse babam? Ya olmazsa düğünümüz? Allah'ım sen anama az insaf ver ya Rabbim.
Kimse cama taş atay.
Öyle mi?
Te gene attı, duymay mısın?
Evet, şimdi duydumdur. Kalk kalk. Seninki geldi herhalde. Taş atılıyor cama.
Hasan'ım mı geldi?
Hı, o geldi.
Bu Hasan değil.
Hasan değil mi?
Namık olmasın.
Haydi Zarife, Zarife.
O da değil.
Kim?
Bilmem artık kim.
Ne oluyor?
Zarife.
Git buradan.
Zarife, yalnız bir şey söyleyeceğim, gideceğim.
Git buradan.
Bilir misin için dedem öyle, öyle dedi. İster misin söyleyeyim?
İstemem söylesin hiçbir şey. Hadi git buradan.
Mecburum söyleyeyim için dedem öyle söylemiş.
Ne? Git be.
Sesler duyayım ben. Ramiz Efendi kalk. Ramiz Efendi.
Ne var be?
Bir sesler duyayım ben.
Ben duymam.
E, duyayım değil sana. Kalk, kalk Ramiz Efendi. Fukara Paşa gelmiş olmasın sakın. Haydi kalk.
Kızlar.
O iş bitti çoktan Zarife.
Babam uyandı, babam uyandı.
Baban mı?
Kumrularım.
Babiş?
Ha, uyular. Delirdi bu kadın, delirdi. Uyuyun kumrular, uyuyun, uyuyun.
Ne oluyor?
Ne oldu?
Ne bakıyorsun söyle? Hiçbir şey olmay.
Yoktur bir şey be. Kızlar uyuyor. Meraklanma. İyi misin Fatma?
Dertleri çözdüm dersin, çözülmedi. Hepsi duruyor. Tuttu inadın, verdin fakir kızı fukara terziye. <laughs> Bana değilsin, ey misin? <laughs>
Fatma, isteyim sana bir şey söyleyeyim.
De söyle ne söyleyeceksin?
Bu Hasan fakirdir, doğru mu?
Ne doğru?
Doğru. Ee, Hasan delidir, doğru mu?
Odur en doğru.
Ama bu delide nasıl bir yürek vardır söyleyeyim mi sana?
<laughs> Nasıl yürek var imiş?
Bu deli bizim kızımızı çok sever. Onsuz ölür. Bizim kızımız da bu deliyi çok sever. O da onsuz ölür. Gülmey misin be Fatma? Sevenlerin arasına girilmez. Günahtır.
De sevmek karın doyurur mu? Aç acı doyurur mu?
Fatma,
Ne?
beni sever misin?
Ne?
B- beni dedim, sever misin?
<laughs> Ben seni seveyim mi? <laughs> yirmi beş sene oldu. <laughs> Nereden geldi aklına? Şimdi mi geldi sorarsın? <laughs>
E, beni sever misin derim.
Ben seni seveyim mi? De yirmi beş senedir çamaşırını ben yıkadım.
Doğru.
yirmi beş senedir evini ben temizledim. İneğinin sütünü ben sağdım. Sana beş tane çocuk doğurdum. Hepsini <laughs> ben besledim, ben büyüttüm.
O da doğru.
Ey, de yirmi beş senedir gıda pisliği temizledim. Niçin? Sen seversin onları onun için.
O da doğru.
yirmi beş senedir aynı yastığa başımı koydum. Ben seni seveyim mi? Söyle, ben seni seveyim mi?
Ama ben seni seveyim.
Sen, sen benim kocamsın, evimin direğisin. Ben de seni seveyim.
Fatma. Fatma. İster misin bizi ayırsınlar?
Tübe de, tübe de, tübe de.
Ha, ha tübe de. İşte sevmek böyle bir şey Fatma. O Deli Hasan bizim kızımızı sever. Bizim kızımız da Deli Hasan'ı sever. Sevenleri ayırmak olmaz. Günahtır. Ha, güzel karım benim.
A T V YouTube kanalına abone olmak için tıklayın.